Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle Batman Arkham Asylum oyununu kuracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben indirdim. Hemen kurmaya başlayabiliriz. Torrent'ten indirdik oyunumuzu. Torrent kurulum. Evet, Batman Arkham basıyoruz. Evet, böyle I S O dosyası çıkacak karşınıza indiği zaman. Bunu I S O dosyasını açmamız için şu Daemon Tools uygulaması lazım. Buna basıyoruz uygulamaya. <clears throat> Hadi. Evet, açıldı. Burada hızlı bağla var. Basıyoruz hızlı bağlaya. Oyunu nereye indirdiyseniz, nereye indirdiyseniz oyunu orayı buluyorsunuz. Mesela ben yok buraya değil, D'ye indirdim. Evet, Batman. Evet, bunu aç diyoruz. Gördüğünüz gibi bağlanılıyor. Evet. Ve C D ROM'umuz hazır. Ve buraya da bakın, gördüğünüz gibi bağlandı. Evet, şimdi bilgisayarıma giriyorsunuz. Bakın burada gözüküyor. Buna sağ tıklayıp aç diyoruz. Evet, sağ tıklayıp aç dediğimiz zaman C D ROM'umuza burada e, bonus var, crack var, depot var, atorn var, setup var. Setup'a tıklıyorsunuz. Gelen bildirime evet ya da çalıştır deyin. Evet, böyle bir şey çıkacak karşınıza. Türkçe kurulumu vardır ama buradan İngilizce seçin bence. Ok deyin. Evet. Kurulumumuz başlıyor. Next diyoruz. Burada nereye kuracağımızı söylüyor. Ben olduğu gibi kurayım. Nereye kuruyormuş? C Program Files seksen altı B B Games. Tamam. Next diyoruz. Buna da next diyoruz. Bir dakika. Ha, evet, next diyoruz. Burada yani masa üstünüzde kısa yol oluşsun mu diye soruyor. Next diyoruz. Ben de oluşsun, oluşmasını istiyorum. Ve install deyip kurulumumuzu başlatıyoruz. Evet, şu an oyunumuz kurulmaya başladı arkadaşlar. Ben video kısa bir süreliğine durduruyorum. Zamanınızı almayayım. Kurulum bittiği zaman hemen geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kurulumumuz şimdi tamamlandı ve böyle bir sayfa geldi. Kurulumumuz tamamlandığına göre artık finish diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim. Oyunumuzun kısa yolu da oluştu masaüstümüze. Ama şimdi tabii ki de açılmıyor. Ne yapacağız? Crack atacağız arkadaşlar. Giriyoruz bilgisayarıma. Çıkan C D ROM'a sağ tıklayıp aç diyoruz. Burada bunun crack'i var. Crack'ine basıyoruz arkadaşlar. Binaries dosyası var. Basıyoruz. Buradaki Binaries'in içindeki dosyaları böyle bakın.
Böyle sağ tıklayıp kopyala diyoruz arkadaşlar. Ve masa üstümüze gelen şu kısa yolun üstüne de sağ tıklayıp dosya konumunu aç diyoruz. Ve crack'ini buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Burada onlardan oldu var ama çalışmıyor. Hedefteki dosyayı değiştir. Devam. Evet. Ve oyunumuz e, hazır hale geldi. Crack'ini de attık. Oyunumuz şimdi çalışıyor. Girip oynayabiliriz. Videomuz bu kadar. Ben bir şimdi bakayım. Türkçe yaması varsa altta veririm. Linkini veririm. İndirme linkini de veririm. Türkçe yaması varsa onu da veririm arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadar. Takipte kalın. Görüşürüz.